Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bel sağlığını geliştirme videomuzun ikinci serisini çekeceğiz. Ama öncesinde kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu videomuzda da birinci bölümde yaptığımız gibi yine 3 egzersizimiz olacak. Hazırsanız hemen egzersize başlayalım. Evet, birinci egzersizimiz için 4 ayak pozisyona geçiyoruz. Pozisyonumu aldım. El bilekleri omuzla aynı hizada, dizlerim kalça kemiğiyle aynı hizada kalacak. Sağ veya sol ayağımı yukarı kaldırıyorum. Dizimdeyim. Yavaşça sol tarafa doğru vücudumu döndürüp parmak ucuma bakmaya çalışıyorum. Sonra diğer tarafa. Bir sağ bir sol. Ve yavaşça döndür. Egzersizi belinden yapmaya çalış. Omurlarını hisset. Ve yavaşça bıraktım. Diğer bacak. Kaldırıyorum. Bir sağ bir sola. Parmak ucuma bakmaya çalışıyorum. Ve yavaşça bıraktım. Bu egzersizi sağ ve sol olmak üzere 15-20 defa yapabilirsiniz. Hazırsanız ikinci egzersizimize geçiyoruz. Evet, ikinci egzersizimiz stretching egzersizi, esneme egzersizi. Bel sağlığımızı korumak için çevre kas gruplarının da bazılarının esnek olması gerekiyor. Onunla alakalı bir egzersiz yapacağız. Hemen yine yerdeyim. Bir bacağım önde. Dizim 90 derece pozisyonda. Arkadaki bacak da yine 90 derece pozisyonunda. Hangi bacağım öndeyse o elim dizimin hemen yanında biraz daha önde olabilir. Diğer elimle yavaşça çapraza doğru uzanıyorum. Çapraza doğru uzan. Yere temas ettim. Ve yavaşça bırak. Al nefes. Nefes verirken yavaşça uzan. Ve al nefes yüksel. Ve al nefes yüksel. Bacaklar serbest pozisyonda.
Ve son defa uzanıyorum. Biraz bekleyeceğim orada. Yavaşça ver nefes, uzan. Nefes alıp vermeye devam et. Nefesini tutmuyorsun. Kalça, bacak tamamen serbest pozisyonda. Vücudunu yavaşça aşağı doğru bırakmaya çalış. Kalçamı iyice esnetiyorum, hissediyorum. Ve yavaşça yükseldim. Diğer tarafa geçiyoruz. Yine dizlerim 90 derece. Hangi bacağım öndeyse o elim biraz önde, hemen dizimin yanında. Yavaşça öne çapraz doğru uzanıyorum. Ve yavaşça yükseldim. Ver nefes. Ve al nefes, yüksel. Ver nefes. Al nefes, yüksel. Bacaklar serbest. Ve al nefes. Egzersiz tamamen kalçamda hissediyorum. Ve yüksel. Ve son defa ileride kal. Nefes alıp vermeye devam et. Bacak serbest pozisyonda. Vücudunu sıkmamaya çalış. Yavaşça vücudumu bırakıyorum. Bacağım iyice yaklaştı. Kalçayı iyice hissettim. Son 5 saniye. Nefes alıp vermeye devam et. Ve yavaşça yükseldim. Topluyorum. Evet, ikinci egzersizimiz bitti. Üçüncü egzersizimize geçiyoruz. Evet, hemen üçüncü egzersizimize geçiyoruz. Oturuyorum. Bu pozisyondayım. Ayak bileklerimden tuttum ya da hemen bacaklarınızın arkasından tutabilirsiniz. Nasıl rahatsa. Omurgam C pozisyonda kalacak. Yavaşça ayaklarımı kaldırıyorum. Oturma kemiklerimdeyim. Kontrollü bir şekilde arkaya doğru kendimi yuvarlıyorum ve tekrar yükseliyorum. Ayaklarınız değebilir de değmeyebilir de. Nasıl rahatsanız. Yavaşça geri yuvarladım ve tekrar öndeyim. Alternatif olarak yuvarladım, yükseldim ve omurgamı iyice dümdüz pozisyona getiriyorum. Tekrar C. Yükseldim ve C.
Evet, üçüncü egzersizimizi bitirdik. Evet, bel sağlığını geliştirme serimizin ikinci bölümünü de bitirdik. Üçüncü serimiz de var. Üçüncü bölümü de yapacağız. Yine 3 veya 4 egzersiz olacak. Bu egzersizin tamamını 15 veya 20 tekrar yapabilirsiniz. 2 set veya 3 set şeklinde uygulayabilirsiniz. Birinci bölümle ikinci bölümü arda arda da yapabilirsiniz. Hiçbir problem yok ama bir ve ikinci bölümü arda arda yapacaksanız 2 set maksimumda kalmanız yeterlidir. Birkaç gün sonra rahatlamayı hissedeceksiniz. Umarım güzel bir program olmuştur, güzel bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen.